Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kale Kilit. Nasılsın? Kilitleri sen mi açıyorsun? Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsınız?
Ha, afiyet olsun. Allah razı olsun abi. Babaya da selamlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsın abi?
Hepsini seviyoruz.
Allah razı olsun abi. Biz de sizi seviyoruz. Karşıda kütüphane açtık, bilginiz var mı? Ayın on altısında karşıda e, Hacı Bektaş Veli Kütüphanemizi açıyoruz. Dış alanda da inşallah çocuklarımız, gençlerimiz takılsın diye güzel bir ortam yapıyoruz. Spor parkı ve bilgi evi başladık. O da bir sene sonra bitmiş olacak. Yani Boğazköy'de ciddi bir hareket olacak inşallah. Mesela bir tanesi e, yakında aşağıda Halkalı hızlı trenle inşallah e, tren seferleri başlıyor. İyi misin?
Çok resmimiz var Yusuf hayatta.
Ha? Yusuf, sana ben bir Başak Gönder sürprizi yapayım. Ne dersin? Olur mu? Gel kapıya gel.
Başkanım yakışıklı geldi.
Hadi bakalım. Sürpriz sana. Al bakalım sana şöyle kocaman bir sürpriz.